Günaydın.
Günaydın.
Günaydın babacığım.
Günaydın.
Ah. Dün gece çok güzel bir rüya gördüm.
Aa, e sen hiç rüya görmezsin ki.
Vallahi kırk yılda bir görürüm ama bu sefer gördüğüm rüya çok güzeldi. Çok mutluyum onun için.
Anne gördünüz, merak ettim.
Ben de çok merak ettim. Ne gördün?
Ayşe'yle Kerem uyanmadı mı?
Yok baba, onlar erkenden çıktılar. Bir işleri varmış da öyle çıktılar hemen.
Ee, ben de rüyamda onları gördüm işte.
Aa, Ayşe ile Kerem'i.
Ama yalnız değillerdi. Yanlarında mini minnacık, sevimli mi sevimli üçüncü bir kişi daha vardı.
Yoda. Bebek Yoda.
Ne diyorsun be, ne Yoda'sı?
Ay şeyi söylüyor canım. Tabletten durmadan bir dizi izliyor da onu söylüyor.
He, ama tahmininin yüzde ellisi doğru. Evet, bir bebek gördüm.
Aa, ay yoksa bebekleri mi oluyor?
Evet, evet. Düşünsene Yelda. Önce Hülya ile Samet'in kız bebeği geliyor. Ardından Ayşe ile Kerem'in erkek bebeği. Bu evin halini düşünsene. Cıvıl cıvıl, cıvıl cıvıl.
Ay ne güzel ya.
Ben bunun üstüne bir tatlı yerim. Evladım uzatsana şu tatlıyı.
Al baba.
Ay.
Ya altı aydır bu düğünü planlıyorum. O kadar özenmiştim ki. Gelinliğimi gidip Fransa'dan aldım. Pasta için İtalya'ya gittim. Ya rica minnet dünyanın parasını verip marzipan ustasıyla anlaştım. Ben bu kadar ince düşünürken Mete'nin yaptığı şey oldu mu şimdi?
Canım, canım, Yeliz, Yeliz, e, üzülme, üzülme. Biz oradaydık. Hiçbir şey olmadı. Herkes e, saçma sapan bir kutlamaydı işte. Gerçekten.
Ya olur mu ama? Ben sosyal medyada gelinliğimle, düğünümle trend olmak istiyorum. Mete'nin bekarlığa veda partisiyle değil.
Olursun canım, olursun sen yine trend olursun güzelim. Zaten Mete de çok üzgün, öyle değil mi?
Çok çok üzgün, deli gibi pişman, ağlıyor. Onun da iki gözü iki çeşme bak gerçekten.
Düğünümde de en sevdiğim grup Kızgın Maymunlar çıkacaktı biliyor musunuz?
Ben bilmiyorum.
Ben biliyorum, bir iki şarkısını dinlemiştim.
İlk albümden sonra kavga edip ayrılmışlardı. Düğünümde çalmalarını çok istiyordum. Yeniden birleşmeleri hayalimdi benim. Hepsiyle tek tek konuşup onları bile barıştırmıştım. Artık senin Tatlı Balayın şarkısını bir daha hiç dinleyemeyeceğim.
Oha!
Oha mı? İşte Mete de aynısını söylemişti. Bunların hepsi aynı.
Şaşırdım sadece.
Tamam, konuşmak istemiyorum ben. Kalkıyorum.
Yeliz, nereye? Yeliz'ciğim otur. Otur hadi canım. Sinirlenme, gel, gel. Ayrıca şu an gitmesi gereken sen değilsin. Başkaları. Onlar gitsin. Yaptıkları hatayla beraber gitsinler buradan.
Ben mi gideyim yani?
Evet Kerem. Yani Yeliz mi gitsin?
Zaten niye geldik ki?
Ben de bromu yalnız bırakmayayım o zaman. Siz şey yaparsınız artık.
Canım ağlama, ağlama canım. Gel bir su iç, bir yudum su iç hadi. Toparla kendini hadi.
Ay, gittiler değil mi?
Ee, gittiler, gittiler ya. Zaten bir daha gelemezler buraya. Hatta bu çevreden de geçemezler.
Yanaklarım uyuştu vallahi ağlamaktan. Nasıl? Ağlıyor muydu Mete? Bitmiş gibi miydi? Nasıldı yani, böyle yıkılmış mı?
Yani en son gördüğümüzde arabayı çevirmiş denize.
Gaza basacaktı işte öyle denize doğru. Süreceğim gideceğim diyordu.
Ay o kendisine de arabasına da kıyamaz ve canı tatlıdır onun.
Sen pek üzülmedin galiba değil mi? <laughs> Yani şey, e, oyun mu oynuyorsun, ne yapıyorsun anlamadım ben.
Tabii ki. Ya ben de biliyorum bir şey olmadığını. Hazır elime fırsat geçmişken değerlendireyim değil mi?
Hmm, bir şey isteyeceğim. Ne isteyeceğim bakayım, ne yapacağım merak ettim.
Bak bu listeyi bana Mete verdi. Bunların hepsini kabul edecekmişim. Bak sen bak bak.
Bir, haftada iki gece yalnız dışarı çıkacağım. İki, senede bir erkek erkeğe tatile gideceğim.
Hı.
Üç, tuttuğum takımın derbi maçı senin doğum güne denk gelirse doğum günün ertesi gün kutlanacak.
Bu ne be?
Ve pasif agresif bir tavır geliştirilmeyecek. Dört, evdeki sinema odası iptal edilip yerine konsol oyunu konulacak. <laughs> Burası mahrem alanım olacak.
Ya biz de biliyorduk herhalde bekarlığa veda falan yapacağını. E yapmayın diyecek halim yok. O kadar da kezo değilim yani.
Yok canım değilsin kezo değilsin. Biz de kezo değiliz. Kezoluk...
Bizim de kezbanlıkla işimiz olmaz.
Sırf onu bahane ettim işte şu salak liste gündemden düşsün diye.
O zaman evlenmiyorum deseydin, iptal etseydin.
Aa, niye öyle bir şey diyeyim? Kendisini tövbe ettirmek daha zevkli. Git bu listeyi Mete'ye ver. Ona de ki eğer bu listeyi Yeliz'in gözünün önünde yırtarsan sana ikinci bir şans verebilir. Ha o da belki falan de. Tamam. Hah.
Bu liste iyi değil.
İyi değil. Çünkü muazzam bu liste.
Cidden muazzam ama.
Siz bu listeye iyi mi diyorsunuz? Şu listede iyiye yakın bir şey göstersene bana. Yakın.
Tamam biz biraz abartmış olabiliriz ama sizin de böyle aa o yapacak bir şeyiniz yok bu listede.
Evet canım. Yani sonuçta her erkek kimsenin giremediği bir oyun odası olsun ister şimdi.
Tabii ki ister. Tabii ki ister. Benim yeğenimle yaşıtsa ister. Benim yeğenim beş yaşında Volkan. Sen kaç yaşındasın?
Şimdi yani iyi, yanlış, doğru, kötü demeyelim de şimdi mesela erkek erkeğe takılma olayı. Şimdi sizinle konuşacağımız şeyler var, konuşamayacağımız şeyler var.
Hı hı.
O yüzden bazen erkekler yalnız takılmak ister, ee, özel konuşmak ister değil mi? Maksat muhabbet, siz de altında başka bir şey aramayın.
Muhabbet derken danstan bahsetmiyorsunuz yani.
Ya olsa ne olacak? Senin Rıza abin bile dans etmiyor mu?
<laughs>
Bak bak. Senede bir erkek erkeğe tatile gideceğim.
Ya ne var onda? Sanki sizi çağırsak sıkılmayacaksınız. Sıkılırsınız. Yani günün yarısını iskeleden bombalama atlıyoruz. Geri kalan yarısında da fosur fosur uyuyoruz zaten yani.
Kıvırma Volkan, kıvırma.
Tuttuğum takımın derbi maçı senin doğum gününe denk gelirse doğum günün ertesi gün kutlanacak. Ve biz de bunu onaylayacağız, okeyleyeceğiz, öyle mi?
Ama sen de dedin derbi maçı. İşte herhangi bir maç değil o, derbi.
Yani.
Siz bu listeyi onaylıyor musunuz?
Aynısını biz de yapardık diyorsunuz yani. Ha?
Nasıl da yediler. <laughs> Olur mu canım öyle şey? Ben seni üzecek bir şey yapar mıyım Ayşem? Ee, bu işte Mete.
De herhalde canım siz de bizi ne sandınız yani? O kadar da değil şimdi. Saçmalamış Mete.
Ha şöyle. Hı? Al bunu Mete'ye verirsiniz. E, kabul etmediğini söylersiniz, Yeliz de onu affeder.
Tamam.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?